Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli Matematiğe hoş geldiniz. Merhabalar sevgili öğrencilerim, sevgili 6. sınıflar, canlı dersimize hoş geldiniz. Bugün sizi penguenimizle karşılamak istedik. Çünkü sizleri çok özlediğini söyledi ve görüyorsunuz sizi gördüğü için çok mutlu. Ben de çok mutluyum canlarım. Biraz sonra muhteşem bir derse giriş yapacağız. Ama tabii ki dersimize geçmeden önce eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Bildiğiniz gibi abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirimleri açarsanız da tüm videolarımızdan, tüm canlı derslerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Bir de tabii ki sizlerden ricam videoları beğenmeniz. Hatta hemen şimdi bu videoyu beğenerek işe başlayabiliriz. <laughs> Evet çocuklar, şimdi yorumlarınıza bakıyorum. Hepiniz benden önce gelmişsiniz. Beni beklemişsiniz. Harikasınız, çok tatlısınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve şöyle gül yaprakları gönderiyorum canım öğrencilerime. Çünkü benim öğrencilerim de birer çiçek, birer gül. <laughs> Çok tatlısınız çocuklar. Yorumlarınız beni gerçekten mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum hepinize ve çiçeklerimi de sizlere gönderiyorum canım öğrencilerime. Ben de sizleri çok seviyorum çocuklar. <laughs> İyi ki varsınız. Evet çocuklar. İki tane kanalımız var biliyorsunuz. Hem Sevimli Matematik 6. sınıf hem de Sevimli Matematik ana kanalımız. İkisi üzerinden de paylaşımlarımız oluyor. İkisine de abone olmayı unutmayın. Tüm videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Şu an 27 beğeni var. Bakalım beğenilerimizi arttıralım. Kaçıncı beğeninin sizin olduğunu yazarsanız da çok mutlu olurum. Evet canlarım, bildiğiniz gibi artık yazılarınız başlıyor. Haftaya YouTube'da yazılarınıza yönelik yazılı hazırlık canlı dersi yapacağız. Tüm arkadaşlarınızı, tüm çevrenize davet edin. Hep birlikte kalabalık bir yazılı hazırlık canlı dersi yapalım. Burada hep birlikte çalışalım. Bildiğiniz gibi Zoom üzerinden de derslerimiz oluyor. Onlar da açıldı. Zoom üzerinden derslerimiz ücretli çocuklar. Daha küçük gruplarla, 5-8 kişilik gruplarla Zoom üzerinden sesli ve görüntülü olarak yapıyoruz. Eğer onlara katılmak isterseniz de sevimlimatematik.com'dan bilgilerini inceleyebilir. Bize her türlü sosyal medya hesaplarımızdan ya da WhatsApp destek hattımızdan yazabilirsiniz. Evet çocuklar, artık derse geçelim. Ne diyorsunuz? Bence evet diyorsunuz. Geçmeden önce kedimiz de sizi görmek istedi. Ama biliyorsunuz bu sıradan bir kedi değil. Arada çizmeli kediye de dönüşebiliyor. Dönüşsün mü? Ne dersiniz? <laughs> Ve bizi derse götürsün.
Evet, dönüşsün demişsiniz. Haydi bakalım çizmeli kedimiz neredesin? <laughs> Evet, dönüşemedi çocuklar. <laughs> Bu defa olmadı. Neyse, belki dönüşür daha sonrasında. Ne diyorsunuz? Evet, normal kedi olarak kaldı bu defa. Canı sağ olsun. Haydi bakalım canlarım. Dersimize başlayalım. Ara ara yorumlarınıza bakacağım. Lütfen benden önce çözerseniz hemen yorumlara yazın. Çünkü göz ucuyla yorumlarınızı da inceliyorum. Evet çocuklar, önce bir doğal sayı ile bir kesrin çarpımını öğrenelim. Ondan sonra iki kesrin çarpımına geçelim. Aslında bir doğal sayı ile bir kesri çarparken kesrin çarpımını da, yani iki kesrin çarpımını da keşfetmiş olacağız. Evet, bu keşifte bana eşlik eder misiniz? Edersiniz tabii ki. Çocuklar 5 tane 1 bölü 7'nin toplamı demiş. Hadi toplayalım bakalım 5 tane 1 bölü 7'yi. 1 bölü 7 artı 1 bölü 7 artı 1 bölü 7 artı 1 bölü 7 artı 1 bölü 7. Bir sürü 1 bölü 7 oldu. Nasıl topluyorduk? Paydalar eşitse toplayabiliyordum. Paydalar eşit. O zaman bizim de paydamız 7 oluyor. Birleri topladık. Tam 5 tane var. 5 bölü 7. Ama bunu ne yapabilirdik? 5 tane 1 bölü 7'nin toplamı nedir aslında? 5 çarpı 1 bölü 7'dir. Yani 5 çarpı 1 bölü 7 de diyebilir miydik? Evet derdik. Hadi gelin yanında bunu da bulalım. 5 çarpı 1 bölü 7. Çocuklar aslında bu 5 dediğimiz doğal sayımızı neye çevirebiliyoruz biliyor musunuz? Kesire çevirebiliyoruz. Peki nasıl? Diyoruz ki 5'in altında gizlenmiş bir tane 1 vardır. Evet, işte böyle saklanmış, böyle oturuyor 5'in altında. Bütün doğal sayıların altında vardır. İşte normal bir 7'nin altında da vardır, 15'in altında da vardır. Yani 15'i 15 bölü 1 olarak yazabilirsiniz. Ya da buradaki 5'imizin altındaki gizli 1'i ortaya çıkartıp ne yazacağız? 5 bölü 1 yazabiliriz. Sonra bu 1'i kaybediyoruz. Gitti. 5 bölü 1 çarpı 1 bölü 7'ye geldi. Yani iki tane kesrin çarpımına geldi mi şu anda olay? Evet geldi. Peki iki tane kesri çarparken ne yapacağız? 5 ile 1'i çarpacağız. Yani pay kısımlarıyla payda kısımlarını kendi aralarında çarpacağız. 5 ile 1'i çarpıyorum 5 yazdım. Kesir çizgisi 1 ile 7'yi çarpıyorum 7 yazdım. 5 bölü 7. Yani bizim için çok daha ne oluyor? Kolay oluyor. Yoksa bu kadar toplamayı yapsak ne olurdu? Zor olurdu değil mi? Hadi buna da bakalım. 4 tane 2 bölü 5'in toplamı. 2 bölü 5 artı 2 bölü 5 artı 2 bölü 5 artı 2 bölü 5. Paydalar eşit. 5, 5, 5. İkileri topluyorum 8. 8 bölü 5. Bir de çarpma olarak yapalım. 4 tane 2 bölü 5 dediği için 4 çarpı 2 bölü 5'tir bu. 4'ün altında gizli ne vardı? Gizli 1 vardı. İşte geldi sizin için. Burada bekliyor. Gizlenmiyor artık. 4 bölü 1 çarpı 2 bölü 5 diyoruz. 4 ile 2'yi çarpıyorum 8. 5 ile 1'i çarpıyorum 5. 8 bölü 5, 8 bölü 5. Bakın. Hadi devam edelim.
Sıradaki sorumuzda aslında biraz önce yaptıklarımızın şekillerle gösterilmesi. O zaman hadi bakalım. Şimdi çocuklar burada kesimizi ifade edelim. Kaçta kaçı alınmış? 6 parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. O zaman şu mu demek? 1 bölü 6. Evet. Bu da aynı mı? Evet, 1 bölü 6. Bu da aynı mı? Evet, 1 bölü 6. Bunları ne yapmış? Sanki toplama biçiminde göstermiş değil mi? Şöyle 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 6. Hadi toplayalım. 3 bölü 6 bulabiliriz. Ya da ne olarak gösterebiliriz bunları? Çarpım olarak da gösterebiliriz. Yani 3 çarpı 1 bölü 6 diyebiliriz. Ne yapıyorduk? 3'ün altında gizli 1 var. 3 ile 1 çarptım 3. 1 ile 6'yı çarptım 6. 3 bölü 6 diyebiliyorduk. Diğerine de bakalım. Bakalım 3'te 2'si işaretlenmiş. Yani 2 bölü 3. Bu da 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 ne? 2 bölü 3. Hepsinin toplamını mı istemiş? Evet, hadi gelin hepsini toplayalım. Hepsi eğri büğrü yerlerde oldu ama idare edin. 3, 3, 3 paydalarımız eşit, toplayabiliriz. Sonra yukarıdaki ikileri topluyoruz. Bütün ikileri topladığımızda ne buluruz? 10. 10 bölü 3. Ya da şöyle de yapabilir miydik? Burada kaç tane var? 5 tane. 5 tane ne? 2 bölü 3. 5 çarpı 2 bölü 3 derdik. 5'in altına gizli birimizi yazardık. 5 kere 2 10. 3 kere 1 3. 10 bölü 3. Bakın. Ve devam ediyoruz. Tatam. Artık bunları kesre çevirip yapalım, olur mu? Biraz sonrakilere de hazırlık olmuş olsun. Altın altında gizli 1 var. 6 kere 1 6, 5 kere 1 5. 6 bölü 5. 4'ün altında gizli 1 var. 4 çarpı 11 44 bölü 1 çarpı 10 10. Ve devam ediyorum. 8'in altında gizli 1 var. 8 kere 2 16, 7 kere 1 7. Çocuklar tam sayılı bir kesir gördüğünüzde bunu neye çevirmelisiniz? Bileşik kesre çevirmelisiniz. Haydi çevirelim. 1 tam 2 bölü 5'i bileşik kesre. 1 tam 2 bölü 5. Nasıl çeviriyorduk? Bunu da hatırlayalım. Eğer hatırlamıyorsanız ya da zorlanıyorsanız bundan önce attığımız videolara mutlaka göz atınız. Evet, 5 ile 1 çarpıyorum 5, 2 daha ekliyorum 7 bölü 5. Paydası aynı kalıyor. Bu aslında neymiş? 7 bölü 5'miş. Hadi yazalım. Aslında burası 3 çarpı 7 bölü 5'tir. 3'ün altında gizli 1 vardır. Haydi çarpalım. 3 kere 7 21. 5 kere 1 5. 21 bölü 5 olarak ifade ederiz. Şöyle birazcık yorumlarına bakayım canım öğrencilerimin. Harikasınız çocuklar, çok tatlısınız. Benden önce hepsini çözmüşsünüz. Şu an cevaplarınızı kontrol ediyorum. Süper. Aferin size. O zaman devam edelim. Haydi bakalım. Kedimiz yine geldi. Galiba bu defa gerçekten çizmeli kediye dönüşecek. Ne diyorsunuz?
Ben çizmeli kediyim. Bak süper bir şey geliyor.
Evet canlarım, gerçekten harika bir şey geliyor. Dersimiz devam ediyor. <laughs> Evet, geldik iki kesirin çarpılmasına. Haydi yapalım örneklerimizi. Zaten biraz önce öğrenmiştiniz. Artık sizin için çok kolay. Pay kısımları kendi aralarında, payda kısımları kendi aralarında çarpılıyor. 3 ile 1'i çarptım 3. 6 ile 8'i çarptım 48. 3 bölü 48. Devam ediyorum. 2 ile 5'i çarpıyorum 10. 7 kere 9 63. 4 ile 2'yi çarpıyorum 8. 3 ile 11'i çarpıyorum 33. Ne kadar basit değil mi? Geldik buraya. Burada bir tam sayı var. Tam sayıyı ne yapıyorduk? Bileşik kesre çeviriyorduk. Hadi çevirelim. 2 ile 1'i çarpıyorum 2. Bir daha yukarıdakini ekliyorum 3. 3 bölü 2. Aslında bu şu demek. 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 5 demek. 3 kere 3 9. 2 kere 5 10. Devam edelim. Burada da var bir tane tam sayımız. Hemen bunu da çevirelim. 2 kere 4 8. 3 daha ekliyorum 11. 11 bölü 4. Yani 6 bölü 7 çarpı 11 bölü 4 mü diyor bize? Evet. 6 ile 11'i çarptım 66. 7 kere 4 28. Devam ediyorum. Burada da var yine bir tam sayılı kesirimiz. Hemen bileşiğe çevirelim. 3 ile 1 çarpıyorum 3. Yukarıda 2 var. Topluyorum 5. 5 bölü 3. Yani 18 bölü 25 çarpı 5 bölü 3 mü diyor bize? Evet. Aynen öyle diyor. Hemen çarpalım. 3 ile 25'i çarpıyorum 75. 18 ile 5'i çarpıyorum 90. 90 bölü 75. Devam ediyorum. Burada ikisi de. İkisini de ne yapmamız lazım? Çevirmemiz lazım. Burayı çevirelim. 3 kere 2 6. 1 de yukarıda 7. 7 bölü 2. Bunu da çevirelim. 5 kere 1 5. 2 de yukarıda 7. 7 bölü 5. Çarpalım. 7 kere 7 49 bölü 5 kere 2 10. Ve devam <laughs> ediyorum. Duramıyoruz. Evet. Haydi devam edelim. 4 kere 4 16. Yukarıda da 3 var. 19. 19 bölü 4 çarpı 19 ile 2'yi çarpıyorum. 38. Bir de yukarıda 39 bölü 19. Evet. Burada size bambaşka bir şey göstereceğim. Biraz sonra örneklerini de yapacağız. Çocuklar böyle zor çarpmalı olanlarda zaten sizden sadeleştirmenizi istiyordur. Hemen sadeleştirme yoluna gidin. Peki nasıl sadeleştireceğiz hocam dediğinizi duyar gibiyim. Çocuklar çarpma durumunda iki tane kesir varsa üsttekiler ve alttakiler ne yapar? Sadeleşirler. Zaten kesir ne demekti? Bölmek demek değil miydi? Mesela 20 bölü 5. Bu şu demek değil mi? 20 bölü 5. Hatta 20 bölü 5 demektir. Kesir bölmek demektir. 20'yi 5'e böldüğünüzde ne olur? 4 olur. Bölmek demek. Burada da iki tane kesir var. Yukarıdaki ile aşağıdaki birbirine ne yapabilir? Bölünebilir. O zaman yukarıdaki 19 ile aşağıdaki 19 birbirine bölünemez mi? Bölünür. 19'u 19'a böldüğünüzde ne bulursunuz? 1 bulursunuz. Yukarıdaki 19'u 19'a bölüyorum, sadeleştiriyorum 1. Aşağıdaki 19'u 19'a bölüyorum, sadeleştiriyorum 1. Artık çocuklar 1 bölü 4 çarpı 39 bölü 1 oldu. Şimdi çarpabilirim.
1 ile 39'u çarpıyorum 39. 4 ile 1'i çarpıyorum 4. Bakın 39 bölü 4 olarak sadeleştirilmiş bir şekilde bulduk. Buradaki diğer soruları da sadeleştirebilirdik aslında. Hadi gelin bir tanesini sadeleştirelim. Mesela buradaki 90 bölü 75 bulduk ya. Bulduktan sonra da sadeleştirebilirsiniz. Hiç sorun değil. 90 bölü 75 oldu ki şıklarda yok. 90 da 75 de kaça bölünür diye düşüneceksiniz. İkisi de kaça bölünürler? İkisi de 15'e bölünürler. Hadi gelin bölelim. 90'ı 15'e bölüyorum. 75'i 15'e bölüyorum. 75'i 15'e böldüm 5. 90'ı 15'e bölüyorum 6. Bakın 6 bölü 5. Aslında şıklarda muhtemelen ki 6 bölü 5 bulunur. Hadi sorumuza bakalım. Aşağıdaki defterlerde verilen işlemlerin sonuçlarının en sade halini bularak işlemlerle kalemlerin üzerindeki sonuçları eşleştiriniz. Pekala, eşleştirelim. Çocuklar öncelikle en sade halini zaten öğrenmiştik. Sadeleştire sadeleştire gideceğiz. Şimdi sadeleştire sadeleştire gidelim ya da önce çarpıp sonra sadeleştirelim. Hadi bunu önce çarpıp sonra sadeleştirelim. 15 ile 4'ü çarpıyorum. 60. 8 ile 9'u çarpıyorum. 72. Sonra diyorum ki 60 ve 72 ikisi de ortak olarak neye bölünürler? İkisi de ortak olarak 12'ye bölünürler. Sizin aklınıza daha böyle küçükleri geliyorsa hiç sorun değil. Önce küçüğüne bölersiniz. Sonra tekrardan sadeleştire sadeleştire devam edip en sade haline ulaşabilirsiniz. 60'ın içinde 12 kaç defa var? 5 defa var. 72'nin içinde 12 6 defa var. 5 bölü 6. İşte burada da 5 bölü 6 idi. Demek ki A seçeneğinin cevabı burası olacak. Tamam. Ve devam ediyoruz. Şimdi buraya geldik. Bunu ne yapmamız lazım? Bileşik kesre çevirmemiz lazım. Hadi çevirelim. 10 ile 2'yi çarpıyorum. 20. 3 daha ekliyorum. 23. Bu aslında neymiş? 23 bölü 10'muş. Yani bizden şunu istiyormuş aslında. 23 bölü 10 çarpı 25 bölü 46. Şimdi çocuklar bunlar çok büyük olduğu için böyle çarpıp ondan sonra sadeleştirmek çok zor olur. Sadeleştirerek gidelim. 23'te 46'da neye bölünürler? Bunu aşağıda yapalım mı? Daha güzel bir şekilde gösterelim. 23 bölü 10 çarpı 25 bölü 46. Bakın 23 46. Çok benziyorlar değil mi? Evet, çünkü 23'te 46'da neye bölünür? 23'ü. 23'e bölünür. 23'ü 23'e böldüm 1. 46'yı 23'e bölüyorum 2 bulurum. Normal bir şekilde böldüğümüzü düşünüyorsunuz. 23'ü 23'e bölüyorsunuz 1. Bakın buraya yazdım. Sonra 46'yı 23'e bölüyorsunuz 2 buluyorsunuz. Onu da şuraya yazdık. Sonra bakıyorum hala sadeleşecekler var. 25 ile 10 da sadeleşirler. 25'i 5'e böldüm 5. 10'u 5'e böldüm 2. Şimdi artık şu oldu. Burada ne kaldı? 1 bölü 2 çarpı. Burada ne kaldı? 5 bölü 2. Şimdi çarpabilirim.
Bakın 1 bölü 2 çarpı 5 bölü 2. 1 ile 5'i çarpıyorum 5. 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. 5 bölü 4. Şurada da çarpalım 5 bölü 4. B dediğimiz aslında neymiş? 5 bölü 4'müş. İşte buradakiymiş. Evet, B'yi de bulduk. Sırada C var. C'deki tam sayılı kesirimizi de nereye çeviriyoruz? Bileşiğe çeviriyoruz. 7 ile 1 çarpıyorum 7. 2 daha ekliyorum 9. 9 bölü 7. Burası aslında 9 bölü 7 çarpı 14 bölü 27'dir çocuklar. 9 ve 27 sadeleşebilir. Gördüğünüz gibi ikisi de 9'a bölünüyorlar. 9'u 9'a böldüm 1. 27'yi 9'a bölüyorum 3. Sonra 7 ile 14'te sadeleşebiliyorlar. 7'yi 7'ye böldüm 1. 14'ü 7'ye böldüm 2. Burası aslında ne oldu? 1 bölü 1. Nereye yazsak acaba bunu? Şöyle. 1 bölü 1 çarpı 2 bölü 3 olmadı mı? Evet. 1 ile 2'yi çarpıyorum 2, 1 ile 3'ü çarpıyorum 3. 2 bölü 3. Bakın C'yi de bulduk. Geriye sadece 6 bölü 5 kaldı. Bunun eşleşeceği herhangi bir şey yok. Hadi devam edelim. Sadeleştirmeyi de öğrendik artık. Çarparken sadeleştirebiliyoruz. Harika. Ece bir günde 2 tam 1 bölü 2 saat ders çalışmaktadır. Bu sürenin 3 tam 2 bölü 5 katı kadar, kat ne demek? Çarpmak demek, katı kadar sürede uyumaktadır. Buna göre Ece bir günde kaç saat uyumaktadır? Önce ne kadar ders çalışıyor buna bakalım. Ders çalışıyor 2 tam 1 bölü 2. Bunu bileşik kesire çevirelim olur mu? 2 kere 2 4. 1 de burada 5. 5 bölü 2. 5 bölü 2 saat. Sonra ne kadar neye bakacağız? Uyuduğuna. Uyku diyelim. Ders çalıştığı sürenin kaç katı kadar? 3 tam 2 bölü 5 katı kadar. Bunu da bileşiğe çevirelim. 5 kere 3 15. 2 daha 17. 17 bölü 5. Evet. Ders çalıştığı sürenin yani 5 bölü 2'nin 17 bölü 5 katı kadar, kat ne demekti? Çarpmak demekti. Katı kadar sürede uyuyormuş. Uykusu da bu. O zaman uykuyu bulabilir miyiz? Buluruz. Hadi bulalım. 5 ile 5 sadeleşir mi çocuklar? Evet sadeleşir. 5'i 5'e böldüm 1. 5'i 5'e böldüm 1. Geriye ne kaldı? 1 ile 17'yi çarptım 17 bölü 2 ile 1'i çarptım 2. 17 bölü 2 saat ne yapıyormuş? Uyuyor. İşte bu kadar. Evet canlarım, size bir kar topu gelsin benden. Şöyle birazcık motive edelim sizi. Ne dersiniz? Sıkıldınız mı bakalım dersten? Ama benim öğrencilerim sıkılmazlar. Hazır böyle havalarda soğudu dedim, kar topuyla öğrencilerimi biraz canlandırayım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bizim kardan adamı çağıralım. Onunla birlikte koşarak gidelim. Ne dersiniz? Evet, kardan adamımız geliyor. Koşa koşa geliyor hem de. O zaman kardan adamımızla birlikte dersimize devam ediyoruz. Çok az kaldı çocuklar. Haydi bakalım. Cevaplarınızı bekliyorum. Bakıyorum bu arada cevaplarınıza.
Güzel mi güzel sorularımızla devam ediyoruz. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir halı kenar uzunlukları verilmiştir. Evet, kenar uzunluklarımız burada. Buna göre halının üst yüzünün alanı kaç metrekaredir? Çocuklar, alan nasıl bulunuyor? Bu nasıl bir şey? Dikdörtgen biçiminde diyor. Dikdörtgenin alanını kısa kenarıyla uzun kenarı ne yaparak? Çarparak buluyoruz. O zaman alan dediğimiz şey, keşke alan yazsaymışım şuraya. Yazalım hadi. Alan eşittir 5 bölü 6 çarpı 2 tam 1 bölü 4 değil midir? Evet, aynen öyledir. Çünkü kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Şu 2 tam 1 bölü 4'ü bileşik kesre çevirelim. 5 bölü 6 çarpı. Bileşik kesre çeviriyorum. 2 kere 4 8. 1 ile topluyorum 9. 9 bölü 4. Şimdi ne yapacağım? Halının alanını bulacağım. Normal bir şekilde ne yapıyorum? Çarpıyorum. 5 ile 9'u çarpıyorum. 45 bölü 6 kere 4 24. 45 bölü 24 ışıklarda görüyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Ne yapacağız o zaman? Sadeleştireceğiz. 45 ile 24'te kaça bölünür diye düşünüyorum. İkisi de 3'e bölünüyorlar. 45'i 3'e böldüm. 15 bölü 24'ü 3'e böldüm. 8. 15 bölü 8. 15 bölü 8 var mı şıklarda? Evet, görüyorum. D seçeneğinde var. O zaman cevabımız 15 bölü 8. Haydi devam edelim. Ve halımızı fırlattık gitti. Sırada neler var? Sütlerimiz var. Osman Bey marketten aşağıda gösterilen süt paketlerinin tamamını alacakmış. Güzel. Buna göre Osman Bey marketten toplam kaç litre süt alır demiş. Çocuklar, bu sütlerden her birisi kaç litre? Yarım litre. Yarım litre ne demektir? 1 litrenin 2'ye bölünmüş hali. Yani 1 bölü 2 mi demektir? Evet, 1 litrenin 2'ye bölünmüş hali 1 bölü 2. 1 bölü 2 bizim için nedir? Yarımdır. Çeyrek derse ne olur? 1 bölü 4 olur. Yarım diyor, 1 bölü 2. Demek ki bu sütlerin her birisi neymiş? 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. <laughs> Bitmiyordu. 1 bölü 2, 1 bölü 2 ve 1 bölü 2. Kaç tane 1 bölü 2'lik sütüm var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane 1 bölü 2'lik sütüm var. O zaman 9 çarpı 1 bölü 2 değil midir? Aynen öyledir. 9'un altında gizli ne vardır? 1 vardır. 9 ile 1'i çarpıyorum. 9. 1 ile 2 çarpıyorum. 2. 9 bölü 2. Kaç litre süt almış? 9 bölü 2 litre süt almış. Hadi sorumuza bakalım çocuklar. Tanesi 6 tam 1 bölü 2 TL'den 5 tane hikaye kitabı alan Musa Bey kitaplar için toplam kaç TL öder? Toplam kaç TL ödeyeceğini nasıl bulacağız? Çarpacağız değil mi? 6 tam 1 bölü 2 ile 5'i çarpmamızı istiyor. 5 çarpı 6 tam 1 bölü 2.
Çocuklar 6 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesre çevirelim. 5'in altına da gizli birini koyalım. 5'in altına gizli 1 var çarpı. 6 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesre çeviriyorum. 6 kere 2 12. Bir de burada var 13. 13 bölü 2 oldu. O zaman hadi çarpalım. 5 ile 13'ü çarpıyorum. 65 bölü 2 ile 1'i çarpıyorum 2. 65 bölü 2 TL öder. Eğer şıklarda bu şekilde bileşik kesir olarak yoksa tam sayılı kesre çevirmenizi istiyordur. Hemen çevirin. 65'i 2'ye bölersiniz. 6'nın içinde 2 3 defa. 3 kere 2 6. Çıkarttım 0. 5'i aşağıya indiriyorum. 5'in içerisinde 2 kaç defa var? 2 defa var. 2 kere 2 4. Çıkartıyorum 1. 32 tam değil mi? 32 tam 1 bölü 2. Evet, cevabınız 32 tam 1 bölü 2 de olabilirdi. Onu da şöyle yazalım hatta. 65 bölü 2 ya da 32 tam 1 bölü 2 olabilir. Son sorumuza doğru geçiş yapıyoruz çocuklar. Haydi geçelim bakalım. Evet, yukarıdaki şemada soru işareti yerine gelecek kesrin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hadi bulalım. Bakın 3 ile 5 bölü 16'yı çarpıp buraya yazacağız. Hadi yazalım. 3 çarpı 5 bölü 16 diyeceğiz. 3'ün altında gizli 1 var. 3 kere 5 15. 16 çarpı 1 16. 15 bölü 16. Burası 15 bölü 16'ymış. Sonra 15 bölü 16 ile 2'yi çarpıp buraya yazacağız. Hemen çarpalım. 15 bölü 16 çarpı 2 bölü 1 diyorduk. 15 ile 2'yi çarptık 30 bölü 16 ile 1'i çarptık 16. Soru işareti dediğimiz yer 30 bölü 16. Ama neyi istiyor? En sade halini. Nasıl sadeleştiriyorduk? İkisini de bölünebileceği sayı bulmamız lazım. İkisi 2'ye bölünürler. Hemen 2 ile sadeleştirelim. 32'ye böldüm 15. 16'yı 2'ye böldüm 8. 15 bölü 8. Var mı şıklarda? Var. B seçeneği bizim soru işaretinin en sade hali oluyor. Bunu da yazalım hatta. 15 bölü 8.
Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. <laughs>
Evet canlarım. <laughs> Bunca emekten sonra biz de dersimizin sonuna geldik. İnşallah sizler için verimli ve güzel bir ders olmuştur. İnşallah konuyu daha iyi kavrayabilmişsinizdir. Çok tatlısınız. Yorumlarınıza birazcık bakmak istiyorum kısacık. Hocam mükemmelsiniz demiş. Bence siz mükemmelsiniz. Benim öğrencilerim mükemmeldir. Ve kalpler hepiniz için gelsin. Çok tatlısınız. <laughs> Teşekkür ediyorum. Hepiniz de cevapları vermişsiniz. İşte bu, süpersiniz. Aferin size. <laughs> Hocam siz hala benim güneşimsiniz, hatırlıyor musunuz beni? Çocuklar çok tatlısınız. O zaman siz de benim dünyamsınız. Evet, hepiniz benim dünyamsınız. Minik kelebeklerim. <laughs> Kelebek olsaydı kelebekle gönderirdim sizin için. Ama kelebeğimiz yok ne yazık ki. Martı olur mu? Hemen sizler için martılarımız havalansın. Ne dersiniz? <laughs> Evet canlarım. Şöyle bakayım birazcık yorumlarınıza da. Sizi çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Kalpler hepiniz için gelsin. <laughs> Evet, ders bitti diye üzülenler var. Hayır gitmeyin demiş Mehmet Salih. Ben de sizleri çok seviyorum çocuklar. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğrencilerimsiniz. Çok da tatlısınız. Artık burada sonlandıralım dersimizi. Ne dersiniz? Sonraki derslerimizde görüşmek üzere canlarım. Haftaya yine bomba gibi derslerimiz sizi bekliyor. <laughs> Hatta bomba gibi yazılı hazırlık derslerimiz sizi bekliyor desem daha doğru olur. Evet canlarım, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Çıkmadan birer beğeni daha atabilirsek harika olur. Hala beğenmeyenler ve abone olmayanlar varsa hemen beğenip abone olurlarsa muhteşem olur. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Havai fişeklerle veda edelim.